Al Hacı Bekir lokumu. Şimdi patlayacak. <laughs> Patladı.
Yolda gördüm bir tırtıl, yaprakları yiyordu kıtır kıtır. Yeme dedim pis tırtıl, kötü tırtıl. Dinlemedi beni, yedi yaprakları kıtır kıtır.
Ay ışığı okçusu derler.
Dalında çiçek, elinde bıçak gibiyim.
Keskin nişancı hazır. Bana hedefi göster.
Zaman ve gel git ne bir adamı bekler ne de bir kızı.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım, ağrısı yadımdadır yarım canım.
Kim bu çocuk? Kardeş gelsene. E, gel sen de oyna.
Yok yok, otur. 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 Anlamıyor musun? Git. Git bak şöyle şöyle git.
Oh dear. Make me a maniac, but you don't know.
Lose, I win.
I'm ready to serve. I'm ready to serve.
Punch, punch, punch. Punch, punch, punch.
Benden daha çirkini bulunmazmış. Yüzyıl bekar kalsa beni almazmış. Milyonlar versem yanımda durmazmış. Ha ha ha.
Hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldım? Sanki ben amına koyayım.
Hapçu, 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 hapçu.
Bana yaşımı sordu dedim. Bu kız bana yaşımı sordu dedim. Bu kız bana yaşımı sordu. yirmi bir dedim. Yerin yurdun nerelisin dedi. Bekarım dedim. Tam bana göresin dedi. Nasıl?
Gibi ponçik bir hayvanın nesli tükenirken sivrisineklerin apaçi gibi ortalıkta dolanması çok koyuyor be abi. Hmm, öyle mi? Peki gece sen uyurken sivrisinek yerine panda gelip seni wow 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 wow.
Bizde para masaya konur kardeş. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Abi! Oğlum sigarayı bırakın lan!
Hey, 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 mambo.
Checks till I pass out.
Who this? This big C E Os, you stupid. This big C E Os, you stupid. I just
Ooh, I like your cut, G.
Geçen sene en değerli oyuncu seçilmişsin. Öyle. Geçen sene turnuvada yoktu.
Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle.
私私私私私もっと頑張るからね。勝ちます。
Başkanım.
Efendim?
Bir çay koy da içelim be.
Çay yok, bok iç.
Su. Toprak. Ateş. Hava.
Just a cigarette and it cannot be that bad.
Pardon mı ses yükseldi? Emin ki şaka şaka I'm sending Pablo Pablo and then
Bunda da boş yok. Bunda da boş yok.
Bunda da boş yok.
Bunda da boş yok. Bunda da boş yok.
Bunda da boş yok.
Bunda da
Build and brawl. Build and brawl.
With that, hit you with that, hit you with that, do do.
Got it cause I took the gym. Give him a job and he gave me a rim. It was too long so he gave me a min. How is that possible? Give me a Kim. I can't describe it, just give me a pin. And why he ain't get tell me bye bye now my ribs turn him to a dummy. Cause I got him stepping, watch you think it's funny till I get the dick and turn it to a zombie and swallow it.
Oğlum sen Bibi'yi ne zannettin lan? Yapıştı şuna. Adamı madam yapar lan Bibi.
Ee, kıdırmaya devam mı? <laughs> Lanetlendiniz dostum.
But you don't know. Girls, they be like, shit is crazy, right?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Told you long ago on the road, I got what they waiting for. Nothing, dog, get your soul. Tell 'em ain't laying low.
Taştan olabilir ama kalbime taştan dedirtmem.
Shitty in my bed. It's hyper pop up in my ears. Don't wanna be someone else. Just don't wanna hate myself. Just don't wanna hate myself.
on dokuz yirmi iki Ağustos tarihleri arasında A yüz bir'de.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam baba.
Ne bakın lan gevşek?
Ananı sikeyim.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
Ben senin babanım.
Ne yapayım?
Ulan senin götünden kan alacağım ben yavşak.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Ay amına kodumun adamlarına bir bağlı lan. Tüh!
Sikmeseler bari.
Yavaş yavaş. Ha! Anayın amını gördün.
Pislik yapacağım. Yolda Gürkan sikecekler bizi. Uğraşma. Ama oha ya. Ananızı sikmeye geliyorum.
Ananı sikeyim. Yavaş git amını dingilini sikerler.
Ne yapayım?
Emrah koş. Ananı sikiyorlar.
Don't wanna be someone else.
Bundan sonrası Allahu Teala'ya emanet. Haydi bakalım.
Give a little gravity, give me a rim. It was too long, so he gave me a min. How is that possible? Give me a Kim. I can't describe it, just give me a pin.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Number one. Bulldozer. Brock is O P.
My aim is true.
Buenas noches. Still friends. YOLO. I'm mortified. Nap time. Invisibility.
Hey! Search, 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 search!
Al Hacı Bekir lokumu.
Nedir?
Смотрел глазами влюбленного, видел в тебе наш боевик.
Bana dönsem geri,
her şey bitmedi.
Gucci flip flop.
I know you won't tell nobody, no. I might put affection on a nigga.
Oh shit. Here we go again.
Kızlar yük görünce.
Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever. Hep beraber.
Erkekler yük görünce.
Bana bir gel de koşarım peşinden belaya nerede? Manitamı kalsın, suç ortağı dağılsın, anasının kuzuları bir yolunu alsın. O bana bir gelsin de şehir alem alsın, yansın mahalle baba ver yansın. Biri tav olacak paraya, binecek o arabaya, biri takılıp taşa göze gidecek hep araya.
Bana dönsem geri,
her şey bitmedi.
じゃあ、行くぞ。じゃんけん。
Kaybetmek diye bir seçenek yok.
Hızlısın evet ama ben daha hızlıyım.
Adım Ezreal. E, Z, A ölmüşsün bile.
Ah elimin tatlı kokusu.
Ben işimi bilirim.
Ay, umarım bunca müziğin içinde kaybolmam.
Al Hacı Bekir lokumu. Şimdi patlayacak. <laughs> Patladı.
Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme. Beni dinler misin? Sadece bir saniye.
Video kaydı alıyor.